Bilgisayarlar, cep telefonları ve tabletler. Önce bilgiye erişimi kolaylaştırmak için hayatımıza girdi. Ardından sosyal medya platformlarıyla birlikte ekranlar yalnızca bir araç olmaktan çıktı. Günlük yaşantımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Ekranlar sosyal bağlantılarımızı güçlendiren bir işlev üstlendi. Uzakta yaşayan arkadaşlarımızla iletişim kurmak kolaylaştı. Kaybettiğimiz temasları yeniden kurabildik. Pandemi, doğal afetler gibi zorlu dönemlerde ekranlar sayesinde yalnızlık hissiyle başa çıkabildik. Bu teknolojik araç önemli bir boşluğu doldurdu. Ancak zamanla bu kullanım biçimi değişmeye başladı. Paylaşımlar aracılığıyla görünür olma isteği, görünür oldukça başkalarıyla kıyaslama ihtiyacını doğurdu. Kıyaslama davranışı bireylerin kendi yaşamlarını sorgulamasına, yetersizlik duygularının artmasına neden oldu. Günümüzde pek çok kişi sosyal medyada geçirdiği zamanın ardından kendini daha az yeterli, daha az başarılı, daha yalnız hissedebiliyor. Fark etmeden sosyal ilişkilerden uzaklaşan, yüz yüze iletişimden çekilen bireyler dijital bir çevrede daha fazla zaman geçirmeye başlıyor. Bu da yalnızlık hissini daha da derinleştirebiliyor. Peki bu döngü hep böyle mi sürecek? Belki de küçük bir adımla başlamak mümkün. Bir günlüğüne ekrana ara vermeye ne dersin? Küçük bir ara büyük farklar yaratabilir.